Evet, çatılar konusunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Nesne yüklem ilişkisi az önce görmüştük bir önceki videoda. Yani neydi? Etken edilgen dönüşlü içteş özne yüklem ilişkisiydi. Burada da nesne yüklem ilişkisine bakacağız. Burada da özellikle bir fiilimizin olduğunu bilmenizi isterim. Fiil olmazsa bu işler olmuyor. Az önceki örnekle aynısıydı. Bunda herhangi bir çatı özelliği aramıyoruz çünkü yüklem isim köklü. Ama burada bir fiil olduğundan dolayı ne yapacağız? Burada bir ne ilişkisi? Çatı ilişkisi arayabiliriz. Peki hemen konuya bakalım. Geçişli fiiller, geçişli, geçişsiz, ettirgen, oldurgan, bunlar nesne yüklem ilişkisine göre incelenecekti. Geçişli fiiller dediğimiz olay şu. Nesne alabilir sevgili arkadaşım. Nesne alabilenlerin tamamı geçişlidir. Peki bunu nasıl inceleyeceğiz? Özneyi bulacağız. Özneyi bulduktan sonra yüklemeye sorulan ne, neyi sorularını ve kimi sorularının cevabını aramamız gerekiyor. Aslında onu alıp almadığına bakmamız lazım. Onu sözcüğü geliyorsa cümleye bu nesne alabilir demektir. Bakalım. Bu konuyu bilmiyorum. Bilmiyorum kim? Ben. Neyi bilmiyorum? Konuyu. O zaman burada bir nesne var mı? Var. Harikasın. O zaman bu geçişli midir? Evet. Bu yatırımları geciktirmeyin. Geciktirmeyin. Siz geciktirmeyin. Neyi? Yatırımları. O zaman burada da bir nesne var. O zaman da bu da bir geçişli midir? Evet. Ailemi her akşam ararım. Kim arar? Ben. Kimi? Ailemi. O zaman burada bir nesne varsa bu da geçişlidir. Harikasın. Peki aşağıya dikkat demişim. Bazı fiiller geçişli olduğu halde bulunduğu cümlede nesne olmayabilir. Hadi bakalım. Bu ne şimdi? Hocam az önce sen demiştin ki nesne alması lazım. E şimdi dikkat diyorsun. Hocam bu işler böyle. Ama sen hiç merak etme, o, olayı anlayacaksın. Dün Taksim'den Beşiktaş'a kadar gezdik. Şimdi gezdik kim? Biz gezdik. Doğru mu? Biz gezdik. Onu gezdik olur mu? Yani buraya onu gezdik getirebilir miyim arkadaşım? Hani yukarıda bir tane örnek vermiştim. Şu onuya bak, onuya. Bu onu olayı neydi? Hani onu ekleniyorsa da benim için geçişli olduğunun bir göstergesidir. Yani ille de e, burada bir nesne olmak zorunda değil. Onu getirdiğimizde veyahut neyi, kimi sorularını sorup cevap alabileceksek şayet, o zaman mesela neyi gezdik? O zaman mesela müzeyi gezdik diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? O zaman demek ki bu onu almakta. Neyi kimi sorsa cevap verebilmekte. O zaman bu da bir geçişli cümledir. Bunu lütfen unutma, çok önemli, kıymetli bir bilgidir sevgili arkadaşım. Tamam mı? Geçişsiz fiiller dediğimiz olay da şudur. Geçişsiz fiil az önce demiştik yani nesne vardı ve burada da nesne yok hocam. Ve onu ile okunamaz. Onu alamaz yani bir cümle. Savurduğun tehditlerden korkmuyorum. Neyi korkmuyorum? Kimi korkmuyorum? Onu korkmuyorum. Oluyor mu? Olmuyor. Nesne var mı? Yok. O zaman bu geçişsizdir değil mi hocam? Geçişsizdir. Evin borcu bu gidişle bitmez. Ne bitmez? Evin borcu. Neyi bitmez? Kimi bitmez? Onu bitmez. Olur mu? Olmaz. O zaman bu da nedir?
Geçişsizdir sevgili arkadaşım. Anladık mı? Nesne alamıyor, onu gelmiyor. Bu kadar kolay. Peki oldurgan ne sevgili arkadaşım? Oldurgan, hani zaten biz bunları her gün kullanıyoruz değil mi hayatımızda? Korkmaya gerek yok. Neden? Zaten bu bizim dilimiz ya. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Sadece matematiğini kavramak önemli bizim için. Matematiğini öğrenecek, öğreneceksiniz. Aslında bir kural, bir formüldür bu. Ama dil bilgisinin formülüdür. Oldurgan dediğimiz olay nedir? Geçişsiz bir fiil var. Yani nesne almamış. Ama ben buna T, R ve dır eki getirerek geçişli hale getiriyorum. Ne demek istiyorum? Normalde bu onu öldü, kimi öldü, neyi öldü olamaz değil mi? Geçişsiz fiildi. Bu fiil onu sözcüğünü veya nesne alan bir sözcük olamaz. E peki onu öldürdü. Onu öldürdü. Şimdi onu öldü deseydi olmazdı değil mi? Onu, onu öldü. <clears throat> Oldu mu? Hayır. E peki öyle bir şey getireceğim ki dır. Onu öldürdü. O zaman demek ki şu dır, T, R ve dır eklerini görüp eğer bir nesne geçişli hale gelmişse neydi? Oldurgandı sevgili arkadaşım. Bu kadar basit. Örneğe bak. Kork, korkuttu. Onu korktu. Korktu ne var? Onu korktu olur mu? Kimi korktu, neyi korktu? Olmaz. Ama korkuttu, onu korkuttu. Farkında mısın? Yani şunlardan bir tanesi geldiği anda T gelmiş mesela burada da. Kaç, kaçtı, kaçırdı. R gelmiş. Gördün mü? Onu kaçırdı. Büyü, büyüdü. Onu büyüdü olmaz ama onu büyüttü olur. Gördük mü? Eridi, onu eritti. Taştı, onu taşırdı. Sustu, onu susturdu. Dırdır. Ve göçtü, onu göçürdü. Dolayısıyla şuradakilerin tamamı şu ekleri alarak geçişli hale gelmiş. E o zaman bunlar geçişli hale bu ekleri alarak geldiyse bu nedir? Oldurgan fiildir sevgili arkadaşım. Bu kadar basit bebeğim. Şimdi yukarı çıkalım. Burada bir de ettirgenimiz var bizim. Bu ettirgeni de çözüp olayı bitireceğiz. Ettirgen dediğin olay ne biliyor musun? Geçişli fiil. Bu aslında bir geçişli. Hani az önceki geçişsizi geçişli yaptık ya. Bunda fiil de geçişli zaten. Yani geçişli bir fiilimiz var. Bunlara R T'dir getiriyorum. O zaman hocam şimdi aşağı geçmeden oldurganda, oldurganda ve ettirgende hocam ettirgendeki farkımız ne? Bunda geçişsiz bir geçişsiz bir fiilimiz varken bunda geçişli bir fiilimiz var. Demek ki eğer geçişsiz bir fiil geçişli hale getirildiyse oldurgan, eğer geçişli bir fiilin, biraz anlatacağım, derecesi arttırıldıysa ettirgen. Hadi bakalım. İşi başkasına yaptırma anlamını arayacağız biz, tamam mı? İşi başkasına yaptırma burada. De- derece artıyor aslında. Mesela yazdı, normalde onu yazdı değil mi? Onu işte ne yazdı mesela? İşte hikaye yazdı, kitap. Ama onu yazdırdı diyebilir miyim?
Bak buraya yazdırdı dedim mi? Dedim. O zaman bu ne yaptı? Zaten geçişli bir fiildi. Bunun geçişinin derecesini arttırdı. Anladık mı? Bekledi, onu bekledi. Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Veli'yi beklediği. Zaten geçişli bir fiil bu. Ama bekletti diyorum ben buna kardeşim. Bekletti diyorum. Bak şuradaki eklenen bir tanesini aldım. Hop bak bu artık ettirgen oldu. Farkında mısın? O zaman demek ki hocam ben olayı çözdüm. Hazırda çözdü gelmişken bunu söylemekte fayda var. Çözdü, onu çözdü. Soruyu çözdü. Bak nesne aldı ama ben şunu bildim. Burada özür dilerim yine öksürdüm. Biraz rahatsızım ama yine de ders çekmeye devam ediyorum. Şimdi burada mesela çözdü, onu geldi mi? Geldi. Evet ama çözdürdü dediğim zaman şurada dır eki getirdiğim zaman da oluyor mu? Evet oluyor. Taşıdı. Onu taşıdı değil mi? Mesela yük taşıdı. Geliyor, nesne geliyor ama onu taşıttı. Başkasına yaptırmış mı? Yaptırdı. Gezdi. Onu gezdi. Müzeyi gezdi. Gezdirdi. Bak işi başkasına yaptırma. Boyadı. Onu boyadı. Duvarı boyadı ama boyattı. Başkasına yaptırdı ve dereceyi arttırdı. Demek ki ettirgende geçişli bir fiile gelenler şunlar. Oldurganda geçişsiz bir fiile gelerek onu geçişli yapmak var. Hocam bu kadar kolay. Zaten bunların her birini günlük hayatta kullanıyorsun sevgili arkadaşım. Zorlamaya gerek yok. Bazı fiiller ettirgen ve oldurgan yapılırken değişikliğe uğrar. Hmm, hocam demek ki şu istisnaları da bilirsen cebine her şeyi koyarsın. Gelmek geldirtti değil diyemeyiz değil mi? Getirmek. Gitmek getirtti diyemeyiz. Götürmek. Kalkmak kaldır, kalk, kalktırdı falan diyemeyiz. Kaldırmaz. Kaldırmak. Görmek gördürttü falan diyemeyiz. Göstermek. Demek hocam ettirgen ve oldurgen olurken bu fiiller şu fiillere dönüşebiliyormuş. Bunları görürsen onu getir, onu geldi olmaz, onu getirdi olur. O zaman bu ne yaptı? Onu gelmek, onu getirmek. Demek ki bu artık ettirgen. Düzeltiyorum, oldurgan. Çünkü nesne almazken almış. Gitmek, onu gitti. Değil mi? Neyi gitti, kimi gitti? Olmaz. Götürmek, onu götürmek. Oldu. Bu da oldurgan. Kalkmak, onu kalktı, onu kaldırdı. Bu da oldurgan. Görmek, onu gördü. Bak bu oluyor. O zaman bu ettirgen. Anladık mı hocam? Yani demek ki ben bu değişikliği gördüğüm zaman bunun böyle olduğunu anlamam lazım. Sevgili arkadaşım harika gidiyoruz biliyor musun? Zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak lütfen şurayı dinle. Şimdi bu konu anlatımımızı biz bitirdikten sonra sevgili arkadaşım, tamam mı? Bak konu anlatımımızı bitirecek ya. Hatta dur ya, buraya niye yazıyorum ki? Bak şuradan göstereyim ben sana. Şimdi burada konu anlatımımız bitti ya sevgili arkadaşım. Bak burayı bitirdik. Şöyle aşağıda kayayım birazcık. Bu konu bittikten sonra sevgili arkadaşım, paragrafı da bitirdikten sonra paragraf denemesi, özel deneme sınavı tüm Türkçe ile alakalı. Ardından hocam deli gibi ne var? Hocam soru çözümleri olacak.
Her gün deneme yapacağız. Her gün belki olmaz ama iki günde bir deneme yapacağız. Ve bu nedenle de bu kamptan sonra asıl bombaya hazır olacaksın. Niye? Bu kamp sana bir hazırlık sunmakta, bir altyapı sunmakta. Babalar günü şu otuz günü bitirdiğin zaman sevgili arkadaşım gör bak bakalım Türkçeden eksik netin ve notun kalıyor mu? Peki o zaman haydi yarın onuncu gün ve ne var? Cümlenin ögeleriyle dil bilgisi uygulaması var. O zaman yarın yeni derse gelene kadar sen kendine iyi bak. Gerisini ben hallederim. Hoşça kal sevgili arkadaşım.